Bu surenin hemen 6. ayetinden itibaren وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ اِلَّا أَنْفُسُهُمْ eşlerine zina suçu atan, kendilerinden de başka şahidi olmayanlar. 4 tane şahit getirecek ya, kendinden başka da şahit yok. فَشَهَادَةُ ahadihim arba'u şehadatin, onlardan birinin şahitliği dört kere şahitlik etmeleridir. Yani kendisi 4 kere şahitlik ediyor. Şimdi 4 şahit getirecek. Bir de kendisi kaç eder? 5. Şimdi dikkat edin. Diyor ki 4 kere şahitlik eder. İnnehu lemines sadikin, doğru söyleyenlerden olduğuna dair. Yani bu kadının zina ettiğini gördüm, ben doğru söylüyorum. Vel hamisetu enne lanetallahi aleyhi in kâne minel kâzibin. Beşincisinde 5 tane olması lazım ya, şunu söyler: eğer yalan söylüyorsa Allah'ın laneti ona olsun. Ve yedre'u anhel azab. Kadından o azabı şu giderir. Azap dediği yukarıda hemen ikinci ayetteki vel yeşet azabehuma taifetun minel mu'minin. Müminlerden bir grup azabına şahit olsun. Kadın da erkeğin. Bu azap 100 değneklik cezadır. 100 değnektir. Arapçada başka bir anlama alınmasına en küçük bir ihtimal yoktur. Burada anlatılan 100 değnektir. Bu kadın evli mi bekar mı? Ha? Evli. Kocası çünkü şey yapıyor. Evliliğin cezası var mıymış Kur'an-ı Kerim'de? Ne kadarmış? 100 değnek. Bir de burada kısaca şunu da söyleyeyim. Fıkıhta bu tür davalarda kadınların şahitliği geçersizdir. Ama şuraya bakın. Bakın erkek 4 tane şahitlik yaptı. Beşincisinde kendisine laneti söyledi. Doğru olduğunu söyledi. Bak peki kadın ne yapacak o cezadan kurtulmak için? En teşhede arba'a şehadatin billahi innehu leminel kâzibin. Kadın da 4 kere şahitlik edecek. Kocam yalan söylüyor diye. Bak o ben doğruyum dedi, bu yalan söylüyor. Matematikteki eksi 4A artı 4A'yı götürüyor. Dikkat edin bakın. O 4 kere yemin ediyor, ben şahitlik ediyor, ben doğruyum diyor. Kadın da 4 kere şahitlik ediyor, kocam yalan söylüyor. Şahitlikler arasında eşitlik var mıymış? Bakın Kur'an ayeti. Eşit değil mi? Birebir eşit. Ama mezheplerin tamamında kadınların bu konuda şahitliği kabul edilmez.
Vel hamisetu vel hamisete değil mi? Vel hamisete enne gadaballahi aleyha in kâne mines sadikin. Kocası doğru söylüyorsa Allah'ın gadabı kendisine olsun der. Yine o koca yalan söylüyorsam dedi, bu doğru söylüyorsa dedi. Yine eksi artı matematik hesabı. Ben geçen hafta söyledim ya. Ceza hukuku tam böyle matematikliktir şeyde İslam'da. İnsanlar bu işin hayal bile edemezler. Bugünkü ceza hukukçular böyle bir şeyi hayal bile edemezler. Bakın, şahitlik eşit mi kadın erkek arasında?